Evet arkadaşlar, kanalım ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de kek yapacağım sizinle. Malzememiz önce yumurtamız, 2 yemek kaşığı kakao, şöyle bir su bardağı toz şeker, şöyle ılık süt, bir tane suyunu sıktığımız portakalın suyu, şöyle sıvı yağ, şöyle ezdiğimiz ceviz içi, 2 su bardağı elenmiş un, şöyle vanilin tozu ve kabartma tozu. Evet, yapımına geçelim. Önce yumurtamızı makineye dökelim. Üstüne toz şekerini ekleyelim. Ve ikisini köpük köpük oluncaya kadar böyle makineyle 5 dakika. Evet, bu şekilde olacak. Bir 5 dakika böyle devam ettik. İçinin petek petek olması için. İçine şimdi önce sıvı yağımızı ekledim. Sütümüzü ekleyelim. Sonra sıkmış olduğumuz suyu ekleyelim. Ve biraz daha çırpalım. Yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. En sonunda kakaomuzu ekledim. Kabartma tozunu ve vanilya tozunu da ekleyelim. En son cevizimizi de ekleyelim yavaş yavaş.
Ve şöyle içi petek petek. Şöyle üstünde ben çikolata sosu yapacağım. Evet, şu şekilde. Çikolata sosumu da döktüm üstüne. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın lütfen. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.